Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir sunucu tanıtımındayız arkadaşlar.
Güzel.
Ve bugün tanıtacağımız sunucu zaten önceden de ismini bir nevi hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Gazador muydu neydi? Şu deprem vaktinden sonra deprem muhabbetlerini ettiğimiz sunucu. <laughs> Rebels MC olarak arkadaşlar yeni sezonunu açtı. Bayağıdır yoklardı arkadaşlar piyasada. Bir sebepten depremden dolayı da <laughs> depreme girin mi lan yine? <laughs>
Please don't fake it, fake it, fake. Oh, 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 oh.
25 Ağustos'ta açılıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Ha, 25 Ağustos'ta açılmış.
Saat 8.
Şu anda oynayanlar ne yapıyor?
Şu an V1 beta sunucusu aktif. Orası ortalama 60-70.
Ha, sezon sonu, sezon bitti, birinci sezon. Ödülleri verdin, öyle takılıyor bunlar. Sıfırlanacak.
Aynen.
Ha tamam.
Aynen.
Burada diyor ki uçuş izni verebilirim sana diyor. Oyun parası veririm diyor. Günlük ödülü aldım. Ama burada ne var mesela? Günlük ödül, bir de Rabels'in günlük ödülü var. Bu ne, VIP mi?
Yok, Rabels rütbesi son rütbe.
Ha. Tamam, bunu da aldım.
Ada seviyesi kasarak.
Günlük ödülü VIP de aldım. Mega VIP de aldım. Devon VIP de aldım. Rabels VIP de aldım. Sponsor da aldım. <laughs> O iyi, iyi para, bir 38 bin oldu. Peki şöyle alabiliyor musun sponsoru? Ah tüh. Yarın gel diyor. Şimdi VIP fiyatlarımıza bir bakalım arkadaşlar. VIP fiyatlarımız neymiş? Normal VIP'miz 50 lira. Oğlum çok pahalıymış lan senin sunucun.
Ya hocam ekonomi malum biliyorsun ki.
Doğru. Ekmek olmuş 7,5 lira hesabı. VIP 50 TL arkadaşlar. Normal Mega VIP'si 100 TL. Burada Demon VIP'si 175, Rebels VIP'si 235 ve sponsoru, sponsor artık adı üstünde de sunucuya destek olmak için yapılmış bir şey arkadaşlar, tamam mı? Sunucuya sizler de destek olmak istiyorsanız 625 TL'ye bunu %50 indirimli düşünürseniz ortalama 310 liraya falan sunucuya sizler de yardımcı olabiliyorsunuz. Bu arada burayı kırdım. Heh. Burada iyiyim, teşekkür.
Nasılsın Ahmet Bey?
Ne oldu lan? Ne yapıyorsun lan sen bana? Kesin bir şey yaptın değil mi?
Yo, bir şey almadım öyle.
Aha, sen kesin bir şey yaptın dedim ben. <laughs> Şu tarafa doğru yapayım mı? Buraya. Buradan suyumu koyduğumu düşünün. Şuradan lavı koydum. Şuradan da taşı kıracağım. Heh. Buradan bunu, buradan bunu.
Lavabo boş ver Ahmet, sana ne göstereceğim.
Buradan bunu kırdım mı? Tamam, buradan. Bir kitlerime de bakalım.
Boş.
Ya bırakır mısın hayvan herif?
Bas bakayım şuna.
Dur bekle. Bekle bir saniye. Kitlere bakmam lazım. Kit açamıyorum. Ha, açtım. Medya, kit. Aa, YouTuber rankını falan da var. YouTuber kiti neymiş?
Çöp. Al lan bunu. Bu fakir miyim lan? <laughs> Bu arada arkadaşlar sunucu emek skyblock, bu yüzden dolayı da zaten gördüğünüz gibi hani böyle acaba sponsora ne veriyor konuşmadan önce ne bak. Aa, normal koruma 4. Herkesin elde edebileceği şeyleri veriyor. Çok iyi. Ya sponsor olarak sadece bir tık hani böyle fullenmiş şekilde başlıyorsunuz oyuna arkadaşlar. Böyle yine süper üper büper hani full artı fulllemiyor sizi. Bu da çok tatlış mı tatlış bir şey yani. Oyuncular içerisindeki adaletleri sağlıyor. Hem sunucuya sponsor oluyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz hem de sizler de kazanıyorsunuz. Bu neymiş? Muhasebeci Alfea. Diyor ki sana diyor Alfea tarafından kasaba sahiplerine özel uygun fiyatlı karlardan getirmiştir diyor. Ne satıyor bana?
Stoklu olarak satıyor bunu da. Herkes 30 dakikada bir.
Aa çok aa ben bunu biliyorum. Karaborsa sistemi çok iyi.
Aynen, bu gece marketi olarak geçiyor oyunda. Herkese random eşyalar veriyor. Mesela sende gözüken eşyalar random.
Netherite göğüslük verdi 1 liraya.
Evet, onlar işte rastgele veriyor sana.
Dolandırdım ezik. <laughs>
Bir de bir de oyunda şöyle söyleyeyim. Adalet olması açısından hani sen dedin zaten VIP kitlerinde işte herkesin elde edebileceği şeyler var diye. <laughs> Oyunda farm yaparak gelişiyorlar PvP aşamasına kadar. Oyunda netherite setler var. Netherite setler oyunda en değerli. Onlar kasalardan elde ediliyor. Farm yaparak yani son seviye jeneratörde elde edebiliyorlar. Hani bir nevi oyun farma dayalı bir oyun. Emek Skyblock. İşte ne bileyim 10 tane golem aldığında direkt istop 1'i alıp kenara geçmiyorsun. Emek vermen gerekiyor bir yerden sonra. Hani farma dayalı gerçek bir skyblock hazırladık. Çiftçi oto hasat falan zaten yok bizim sunucumuzda. Oto satış da yok. Hani o şekilde.
Efsanevi kasa güzelmiş bu arada. Efsaneymiş. Efsanevi kasa efsaneymiş. Nasıl şaka ama? Burada balıkçı agamız var arkadaşlar. Tuttuğunuz balıkları bu balıkçı agamıza direkt satabiliyorsunuz. Böylelikle balıkçılıktan da para kazanabiliyorsunuz. Bu arada yumurta buldum. Bundan hiç bahsetmemiştin.
Balıkçılıkta <laughs> Balıkçılıkta etkinlikler oluyor belli zamanlarda.
Bir tane daha buldum.
Etkinlikte en çok balık tutana çeşitli ödüller veriyor balıkçı. Ona da belirteyim.
Ben yumurta arıyorum birazcık hocam.
<laughs>
Şimdi yumurtaların yerini de size şöyle göstereyim ki. Aha burada da buldum bir tane. Bayağı oğlum yumurtalar dipte koymuşsunuz lan.
Bazıları evet öyle. İstop ödülü de birinciye 1500 lira, birinciye 1500 lira, ikinciye 1000 lira, üçüncüye 500 lira şeklinde ayarlandı.
Tüm. Stop bakalım. Yani 3000 TL'lik bir sezon ödül sisteminiz var. Doğru muyum?
Aynen. PvP turnuvaları da oluyor.
Vay çok iyi.
PvP turnuvalarında ekip bireysel şekilde setler eşit bir şekilde turnuvalar yapılıyor sunucuda. Onlara da katılabilirsiniz ödül kazanmak için ekip kurarak.
Kasap agalarımızdan trade atabiliyorsunuz. Buradan vote coin'ler var arkadaşlar. Vote verdiğinizde sizler de bunlardan kazanabiliyorsunuz. Madenci agalarımızdan maden trade'leri atabiliyorsunuz. Çiftçi kardeşimizden de eşyalarınızı buradan zümrüte dönüştürebiliyorsunuz. Normal çiftçi sistemini kolaylaştırmışlar yani. Bu arada çiftçi sistemi açık mı?
Sunucuda olan mı şu an?
Hı hı.
Evet, açık.
Burada ben çiftçi buldum. Adanızdaki işleri kolaylaştırmak, çiftçi satan. Hani sen çiftçi yok dedin, çiftçi var.
Çiftçi var. Oto hasat yok. Bir de oto satış.
He, bunları alıyorsun elinle satıyorsun.
Aynen. Yani kolay sunucuyu otomatik farm da.
He. Lan bu adamlar, ben bunu tanıyorum. Jason Q'su tanıyorum ben. Yoksa sen benden önce aldatıyor musun lan sen beni?
Kimi? Olabilir.
Olabilir. O, açık sözlü. Tamam. İnandım. Aşkım sen sandın.
Toygar! Bana bunu da mı yapacaktın?
Sarhoştum, sen zannettim.
İnanıyorum sana.
<laughs> Alkollüydüm. Şimdi warplarımızı birazcık bakalım arkadaşlarım. Balıkçı gördük, sıralamamızı gördük, takasımızı gördük. Arenamıza bir gidelim. Sen bir de mesela arenamızda biraz önce bir boss tarzı bir şey göstermiştin bana. Tatlış bir tatlış bir şeydi. Skyblock olmasının yanında arkadaşlar boss sistemleri, etkinlikler, birazcık daha hub tarzı sunucular arkadaşlar. Bu tarz şeylerle de sizleri daha da güzel oyun tarzları vermek için bu tarz bir şeyler yapmışlar. Bu benim hoşuma gitti. Şuradan da keskinlik 2000 bastım. 100 basayım buna bir. Hani ne yaptığını bir göreyim. Bak canını götürüyorum. Aa, ata bindi.
Evet. O atı kesmen lazım. Hem onu hem onu kesmen lazım.
Aa, kalkan basıyor pezevenk. Ben bunu öldürdüğümde şimdi oy öldürdüğümde bir adet efsanevi kasa, bir adet Iron Golem Spawner. Peki bunu en son vuruş yapana mı veriyor? Bunu yoksa sunucu içerisinde en çok vurana mı, en son vuruş yapana mı?
En son en çok vuruş yapana değil, en son vuruş yapana veriyor. Çünkü hani şöyle bir eğlencesi var onun.
Hile.
İşte son anda gelip <chuckles> son anda gelip çalmaya çalışanlar oluyor.
Olmaz. <laughs>
Mesela bu zevkli oluyor.
O da kötü oluyor yani bence.
Ya kötü değil o zevkli biraz. Onun için reklam.
Başka neyimiz vardı?
Onun dışında
Etkinliklerimizden birini kursana. O silah etkinliğini kur.
ben
Zaten TNT Run'ı ve Spleef'i arkadaşlarımız biliyor. O silah oyunu çok hoşuma gitti. Onu da size göstermek istiyorum.
Flash etkinlikten, Flash etkinlikten gösterebilirsin istersen onları. Bak orada yazıyor zaten etkinlikler.
Şimdi etkinliklerimiz neymiş? MU etkinliğimiz var arkadaşlar. Her gün 19.00'da burada Minigames, Top Killer, Gem Carrier, TNT Tag, TNT Run Spleef ve ne? Cookie Craft var. Bu hangi? Spleef'i falan biliyoruz zaten. Spleef arkadaşlar yürürken altınız kırılıyor. TNT Run'da yine aynı şekilde TF'te rakibinizin altını siz kırıyorsunuz. TNT Run'da sizin bastığınız yer kırılıyor. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi oyun içerisinde başladık. Bayağı bildiğiniz güzel tatlış ve tatlış bir map'i var. Bu map içerisinde rakibiniz de şöyle <laughs> tek.
Ya.
Biz bayağı bir oynadık bak.
<chuckles>
Şuradan zınk. Böyle arkadaşlar sol tıkladığınızda sizi ileri doğru şöyle bak baktığınız yere doğru atıyor. Sağ tıkladığınızda da ateş ediyorsunuz. Bak böyle tak diye vurdum. Sonra rakibiniz birazcık yukarı tarafta doğuyor. O birazcık sizin görüşünüze bağlı. Ah çok güzel vurdu. 48 bloktan vurdu şerefsiz.
CS oynayan ve Minecraftçı arkadaşlarımız için gerçekten alternatif bir seçenek. Of.
<laughs> Bu tarz 5 tane etkinlik daha var.
Koşu yoluna.
Yani sunucu zaman geçirmeniz açısından
Ben bunu en çok bunu sevdim bu arada.
hem biraz da hub sunucu olsun diye bu tarz etkinlikler ekledik. Yani hoşunuza gitsin diye. Bu etkinlikler Skyblock'un içinde olan etkinlikler bu arada. Ayrı bir oyun modu değil. Tamam.
<laughs> Tamam.
Etkinlikleri kazandığınızda envanterinize Ahmet göster istersen, envanterine geldi şu an.
Vote coin.
Zombie spawner, Vote coin, bir de kasa anahtarı veriyor.
A, zombie spawner.
Bir tane daha göster.
Ne vermiş? Şans kasası vermiş bana.
Bak şimdi. Yanıma gel. TP Ahmet Reap Lur. Bak şimdi burada gemler var yerde. Bak gel mesela şuraya. Vurma lan bir. Dur topladım ben. <laughs> Dur bir tane dolsun. Ya şimdi şöyle anlatayım ben sana direkt. Kanka yerde zümrüt doğuyor, tamam mı? Bak zümrütüm yere düştü, gördün mü?
Aldım.
Onu alıyorsun kanka, birinci oluyorsun. Yani birinci olmaya çalışıyorsun burada.
Oha.
<laughs> Tam öldür gel öldür.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Louvre'u da paket ettik burada. <laughs> Şuradan bir son kez bir fight atayım bakayım. Sen de gel bakayım.
Öldüm.
Öldüm. Ah öldüm. <laughs> Yaklaşık bir 5 dakikadır falan öldürmeye çalışıyorum. O da sıkıldı. <laughs> Sizleri de sunucuya bekliyoruz arkadaşlarım. Sunucunun bütün bilgileri açıklama kısmında olacak. Dediğim gibi siz gelir gelmez bu şekilde olmayabilir. Belki sezonun yenilenmesine 1-2 gün kalmış olabilir. Farklı bir map'te doğacaksınız. Ama emin olun ki 25'inde kesin olarak sıfırlanmış olacak. Ben 25'inden önce atabilirim videoyu. Tam emin değilim arkadaşlar. Ona göre de siz de bakabilirsiniz. Hepinizi de sunucuya bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.